Taksim'deki Intercontainer Oteli'nin müdürüyüm. Kıbrıs'taki Koloni Otel'den transfer oldum.
Bunu baştan niye söylemediniz beyefendiciğim? <laughs>
Bilmem.
Sizin gibi bilgili, kültürlü ve en önemlisi ekonomik durumu iyi olan birini okulumuzda veli olarak görmek bizim için şereftir şerefsizim.
Ama ne der baba bu adam? Biraz önce yer yoktu da şimdi yer vardır. Gavur kana.
<laughs> Olur mu evladım, hiç öyle şey olur mu? Yani döner sermayemiz hızla dönerse sana da küçük bir yer buluruz elbet.
Nasıl yani?
<laughs> Yani döner sermayeye hatırı sayılır bir katkıda bulunursanız biz de küçük hanıma bir yer ayarlarız elbet.
Ha, anladım. Tabii o işi hemen halledelim de <laughs> Rahmeli de derslerine bir an evvel başlasın.
Hemen halledelim. Tabii. <laughs>
Buyurun.
Bereket versin.
Ben kalkayım artık.
Tabii canım, müsaade sizin. Siz hiç merak etmeyin. Ben küçük hanımı sınıfına kendi ellerimle yerleştireceğim şerefsizim. Bu arada otelinizin reklama ihtiyacı olursa beni arayın. Şu sıralar canlı yayındayım da.
Olur. Onu da bir sonra konuşuruz.
Buyurun, buyurun. Ne var, sen ne istiyorsun çatlak kiremit?
Hocam ben
Ne?
Haklısın abi. Belamı aradım ben.
Yok be oğlum. Belanı falan aramadın. Yani olur böyle şeyler. Ben de ilkokul öğretmenime aşıktım. Sonra buluyorsun bir kız, unutuyorsun.
Buldum.
Ne istemeye gelmişsin sen çatlak kiremit?
Ne istemeye gelmiştim? Ben nasılsınız diye sormaya geldim. Nasılsınız, iyi misiniz diye sormaya geldim hocam. Arkadaş yeni mi?
Hadi aptal aptal gezme de al arkadaşını sınıfına götür.
Götüreyim.
Onca'ya götüreceksin.
O oncayı. Buyurun götüreyim sizi. Onca.
Kapı.
Kapı. Buyurun buradan gidelim. Ben Ali.
Memnun oldum. Ben de Rahmeli. Nasıldır sizin burada arkadaşlıklarınız? Tanıştıracak mısın beni arkadaşlarınla?
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? <laughs> Uzaydan mı geldin?
Ne var? Biz Kıbrıslılar hep böyle konuşuruz. Sen hiç gelmedin Kıbrıs'a.
Ben hiç gelmedim Kıbrıs'a. <laughs> Yok, ne gereği var? Sen geldin ya. <laughs> Ne güzel isim. Rahmeli.
İşte o kadar güzel değil. Kıbrıs'ta çok var bu isimden. Ben isterdim mesela Sittiga koysunlar. Ama Rahmeli koymuşlar. Hem bence Sittiga çok daha romantik.
Siddika da güzel. Rahmeli olsun bizim olsun.
Hadi gidelim, gezdir beni birazcık.
Hadi gidelim.
Günaydın. Ya bana 5 dakika ver, sana ne olup bittiğini anlatayım ya.
5 dakikan bile anlatacağından daha değerli Sedat. Ben göreceğimi gördüm.
Ben de bu konuyla ilgili konuşmak istiyorum Barbie. Ya sen gördüklerini yanlış anladın.
Bırak kolumu. Seni dinlemek istemiyorum.
Gamze. Ya Gamze. Didem benim arkadaşım. Kız Türkiye'de yabancılık çekiyor en gurbetinden ya.
Sen varsın ya. Artık yabancılık çekmez herhalde. Ne de olsa kol kanat gerdin kızı. Bırak beni.
Ya ne kol kanat germesi, sabah sabah delirtme insanı ya.
Aa bir de bağırıyor ya. Hem suç hem güç diye buna deniyor herhalde.
Sen de sürekli kapris kapris. 2 dakika laf dinlemiyorsun. Sürekli lafları çarpıtıyorsun.
Ne yapsaydım? Erkektir, sever de aldatır da. Katlanmak boynumun borcu mu deseydim?
Ben seni aldatmadım ya. Niye sabah sabah delirtiyorsun insanı ya?
O yüzden gizli gizli buluşuyordunuz değil mi? Bari yalan söyleme de gözümde iyice küçülme Sedat.
Tabii doğru. Senin gözünde hiçbir zaman büyümeyeceğim değil mi Gamze? Nasıl olsa küçük dağları sen yarattın ha? Senden başka herkes küçük değil mi? Barbie.
Sen iyice şaşırdın artık. Ne söylediğini bilmiyorsun. Bundan sonra benimle konuşma, tamam mı? Bitti artık her şey, bitti.
Düzeldiğini sanmıştım. Ama hiç değişmemişsin. Hala aynı züppesin. Burası bizim çöplüğümüz kızım. Git kendi çöplüğünde konuş.
Ah.
Kopil hadi abi gidelim.
Ha? Gidin. Nereye?
Nereye bakıyorsun oğlum? Sınıfa diyorum, sınıfa.
Hani, olur abi tamam uyar bana.
Oğlum.
İddiaya varım. Ben bu kolayı bir dikişte içerim. Sen başla, ben geliyorum.
Ne yapacaksın oğlum sen? Ben gidiyorum abi.
Heh.
Oğlum hadi gelsene.
Tamam abi geliyoruz dedik ya. Allah Allah.
Sen bilirsin abi.
Tamam. Rahmeli rahmeli cilveli rahmeli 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 cilveli rahmeli. Ha.
Ne yapan Kopilcik? İyisin?
İyidir Rahmeli, ne olsun? Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? İçecek bir şeyler alacağım, sonra da sınıfa çıkacağım.
Sınıfa mı? O zaman seni ben bırakacağım.
Niçin? Ben kendim gidemez miyim?
Olur mu Rahmeli? Olur mu? Dünyanın bin türlü hali var. Ya başına bir şeyler gelirse? O zaman kendimi affeder miyim ben?
Aman be Kopil, çok alem çocuksun ha sen de. Yani benim başıma bir şey gelecek olsa sen bu kadarcık boyundan koruyacaksın beni.
Bu patavatsızlığın çok hoşuma gidiyor biliyor musun Rahmeli? Senin sevimliliğine sevimlilik katıyor biliyor musun?
Sen de aynı bizim bahçedeki guliciğime benzer.
Gulicik. Beni bahçendeki güle benzettin.
Ne gülü ya sen de. Gulicik yavru köpecik demektir. Yani biz Kıbrıs'ta hep öyle söylerik.
Ha. Çok esprilisin Rahmeli. Babanın buraya taşınması çok iyi oldu. Tayini çıktı ya buraya. Evet, yavru vatanın bir yavrusunu da görmek bize nasip oldu.
Bir tane kola lütfen.
Kola.
Hadi gel götür beni barda rahatlayasın.
Bırakayım. Rahmeli, rahmeli, cilveli, rahmeli, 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 elmeli, rahmeli.
Gamze, neyin var? Yani kötü görünüyorsun.
Yok bir şey. Ortega ile ayrıldık o kadar.
Ayrıldınız mı? Aa, niye ki?
Birileri kına yaksın diye.
Ay, ay ben sana kıyamam Barbie. Nasılsın? Acil desteğe falan ihtiyacın var mı?
İkiniz de sınıf arkadaşımsınız ya. Hanginizi döveyim ben şimdi?
Ortada dövülecek biri yok Beton, sağ ol.
Şimdi ne olacak peki?
Sahneye kim çıkacaksa bir süre onu izleyeceğiz. Sonrasını zaman gösterecek.
Günaydın arkadaşlar. Oturun. Ali Bey'le Sedat Bey teşrif etmediler mi?
Geldik öğretmenim.
Affedersiniz öğretmenim.
Asıl biz özür diliyoruz. Eğer dersi kaldırmayacak kadar kafanız karışıksa biz dışarı çıkalım, ne dersiniz?
Kusura bakmayın hocam. Canım sıkkın biraz.
Hoca camide Sedat'cığım. Ayrıca derste can sıkıntısından hiç hoşlanmam. Ben nasıl ki derse gelirken bütün sıkıntılarımı, üzüntülerimi kapının dışında bırakıyorsam sizden de aynı şeyi beklerim. Anlaştık mı? Pardon, duymadım. Anlaştık mı?
Anlaştık öğretmenim.
Barbie.
Nasılsın Kerem?
Beni boş ver, sen nasılsın?
Olanları biliyorsun. Nasıl olabilirim ki?
Ya hepimiz çok üzüldük. Ya ama siz de çocuk gibi davranmayın.
Galiba bize yolun sonu gözüktü Kerem. Bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Sen git kendi çöplüğünde öt dedi. Ben züppeymişim. Kimseye değer vermiyormuşum. Herkesi küçük görüyormuşum.
Ya öyle söylemek istememiştir. Yani kızgınlıkla hepimiz böyle şeyler söyleriz.
Neden kızdığını anlamıyorum ki. Ben ne yaptım ona? Hem başkasıyla ilgilenmeye başladı hem de suçu bana atıyor. Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Neden böyle oldu Kerem?
Yakında anlarız. Ya aranızdaki fark onu çok etkiliyor. Sen de hak vermelisin. Eksikliğini hissediyor.
Babamın zengin olması benim suçum mu?
Hayır. Ortega'nın babasının fakir olması nasıl onun suçu değilse, senin babanın da zengin olması senin suçun değil. Ya zaten bunlar bir suç değil. Aranızdaki küçücük farklar.
İyi ki varsın. Şimdi biraz daha rahatladım.
Ben hep buralardayım.
Bunlar aramızda kalsın olur mu? Şimdilik kimsenin duymasını istemiyorum.
Aramızda. Bizde söz sözdür.
Biliyorum.
Ben geldim.
Hoş geldin aşkım.
Merhaba.
Hep benim yüzümden işte.
Ne senin yüzünden?
Barbie ile ayrıldınız.
Saçmalama Didem, olacağı varmış. Ya hatta olması lazımdı en gereklisinden.
Niye ki?
Niye ki? Ya Barbie'yi taşımak zor. Anlatması güç biraz.
Ya yani böyle hani biraz zengin diye sanki şımarık bir kız. Ama bilemiyorum yani.
Bak sen de anlamışsın işte.
Şimdi ne olacak?
Olacağı yok. Ayrıldık işte. Hem de en kesininden.
Ya. Sedat.
Efendim?
Okul çıkışında ne yapıyorsun?
Bir planım yok.
O zaman bizim kafeye gidelim mi? Oturur biraz konuşuruz.
Olur, seve seve.
Anlaştık.
Anlaştık.
Merhaba arkadaşım.
Merhaba öğretmenim.
Ne yapıyorsun?
Bir arkadaşı bekliyorum.
Senin arkadaşlığını kazandığına göre çok önemli biri olmalı.
Evet.
Şu yeni gelen Kıbrıslı kız mı? <laughs> Ali, olanlar için çok üzgün olduğumu biliyorsun değil mi?
Esas üzülmesi gereken benim. Kendimi fazla kaptırdım galiba.
Senin yaşında biri için çok normal bu. Ama bak, yolladığın çiçekleri hala saklıyorum çünkü sen benim hala arkadaşımsın.
Teşekkür ederim.
Niçin?
Ne yapan Kopilcik?
<laughs> İyidir yavru. Senden ne haber?
İyiyim. Hadi gidiyoruz.
Ben artık gideyim.
Koş.
Koşayım.
Kerem. Kerem.
Efendim hayatım.
Barbie ile ne konuşuyordunuz?
Ne zaman?
Muntazaman. Ya üçüncü teneffüste hani ben sizin yanınıza geç geldim. Siz de hemen sustunuz.
Bir şey konuşmuyorduk öyle havadan sudan.
Havadan sudan. Söylemeyeceksin yani Kerem, öyle mi?
Ya Barbie'nin bazı sorunları varmış, onları anlatıyordu bana.
Sana.
Evet bana.
Törpüne yine duruyormuş.
Ya bunları da bana anlatmak istemiş Rüya.
İyi. Ben de yarın öbür gün Ortega'ya özel bir şeyler anlatmak istersem yadırgamazsın o zaman.
Rüya gereksiz kıskançlık yapıyorsun.
Kıskançlık yapıyorum ha? Teşekkür ederim Kerem.
Ya ortalığı germe.
İyi tamam Kerem. Öyle olsun. Konuşmayalım. Nasıl istersen. Ya böyle için sıkılmış.
Ya Didem, sen elin Almanya'sından nasıl öğrendin kahve falı bakmayı ya?
<laughs> Nasıl öğrendim? Orada çok Türk var. Benim arkadaşlar Türk, annenin arkadaşları Türk. Sonra hep onlar bize gelirdi. Böyle börekler, çörekler yapılır, onları yerdik. Gün yapıyorlardı. Ben de onlardan öğrendim.
Vay be, demek Almanya'da bile gün var ha.
Ya.
Peki Reşat Altın'ı var mı en büyüğünden?
Reşat kim?
Boş ver Didem. Bu konu senin biraz kafanı karıştırır. Sen benim falıma devam et.
Ya. Ya şimdi ben burada böyle güzelce bir kız görüyorum.
Oo, kısmetim açılmış desene.
Yok, çok açılmamış kısmetin. Ben sadece bir tane kız görebiliyorum. O da böyle sarışın, yeşil gözlü, işte güzelce bir kız var yanında. O kadar.
Vay be, benim kahvenin telvileri renkli desene. Göz rengi bile çıktı.
Ya tabii değil, renkli değil de işte ben öyle hissettiği için söyledim.
Peki başka neler hissediyor?
Şey, böyle çok çok güzel şeyler olacak sana ama olması için biraz böyle sağa bak, sola bak. Yani yakınında o güzel şeyler.
Çok mu yakınımda o güzel şeyler?
Ya çok yakınında. Yani böyle tahmin edemeyeceğin kadar yakınında.
Sevdim bunu ben.
Ben de.
Alo efendim. Ha Gamze. Yok canım, rica ederim, ne rahatsızlığı. Kerem'i istiyorsun, burada vereyim sana. Sen ağlamıyorsun değil mi?
Abla ver.
Tamam, veriyorum çocuğum.
<clears throat> Merhaba Gamze. İyiyim, iyiyim.
Bu yine bir işler çeviriyor ama dur bakalım. Çıkar kokusu.
Bir dakika, bir dakika. Heh, şimdi rahat konuşayım. Gamze, ağlıyor musun sen?
Ya yok, öyle kötü oldum biraz.
Ama sen güçlü bir kızsın. Toparla kendini.
Neden o zaman kendimi kötü hissediyorum?
Ya ilişkilerde olur böyle şeyler. Yani kavga ettikçe ilişkiye daha çok bağlanırsın. Rüya ile bana bak. Kavga ediyoruz, sonra tekrar barışıyoruz.
Ama siz kavga ettiğiniz zaman başka bir kızla takılmıyorsun Kerem.
Ya Ortega da takılmıyor, inan bana.
Neden o zaman Didem'le bir dakika bile ayrılmıyorlar? Daha bugün okul çıkışında beraber gördüm onları.
Gamze, Ortega seni kıskandırmaya çalışıyor, anlasana.
Sanmıyorum Kerem. Bu seferki ciddi galiba. Kerem, ben Ortega'yı seviyorum. Ayrılmak istemiyorum ondan.
Tamam, tamam, sakin ol. Yarın okul çıkışı bir yere kaybolma. Oturup seninle uzun uzun konuşalım. Ama ağlama Gamze, tamam mı?
Tamam, ağlamayacağım.
Bir çözüm bulacağız, söz.
Sağ ol Kerem. İyi ki varsın.
Hadi toparlan artık. Arkadaşlar ne içindir? Hadi güzel güzel yatıyor şimdi, iyi geceler.
İyi geceler.
Telefonunuzu aynen iade ediyorum Afet Güçverir.
Ne iş?
Ne iş?
Yine bir Charlie'nin melekleri durumu seziyorum.
Konunun benimle ilgisi yok abla. Vallahi ilgisi yok.
Bak sana söylüyorum. Eğer kendimi ben bir aşk üçgeni içinde bulursam, o mecnun olma sevdasıyla dersleri serersen seni dünyaya geldiğine pişman ederim, bunu bil.
Ben sadece aşka hizmet eden bir neferim. Hatta bu aralar Güzin abla gibiyim. Konuyu bir bilsen kardeşinle gurur duyarsın. E bu arada sizin bilgisayar kursu ne oldu?
Kraldan çok kralcılar yüzünden Timur'a giden Nasrettin Hoca gibi kaldık ortada.
Öğretmenlerin amil aşkı ne olacak?
Amil Bey politikaya soyunuyor ya.
Politikaya mı soyunuyor?
Evet. Bu aramızda kimse bilmiyor bunu. Fakat şunu bil ki eğer Amil Bey politikaya ısınırsa bizim de İstanbul'da suyumuz ısındı demektir.
Bize yine gurbet yolları gözüktü ha.
Umarım politika Amil Bey'i içine alacak kadar kirlenmemiştir daha.
Umarım.
Şş, Ortega, abi kantine inelim. Benim çok kötü enerji depolamam lazım.
İnelim Arif'im, inelim.
Ya beni de bekleyin, ben de geleyim.
Ya beni de bekleyin, ben de geleyim.
Gel gel gel, turist Ömer gel.
Ya bana turist deme.
Nasıl turist demem? Sen turistsin en sevimlisinden.
Eleman, ben bu kızı döverim.
Ay yani sanki Jackie Chan filmindeyiz Beton. Öyle herkes birbirini dövsün. Hayret bir şey.
Mevzu sadece Didem değil bana kalırsa. Baksanıza Ortega da halinden pek memnun görünüyor.
Ne diyorsun sen?
Ay ne diyorum ben? Ay şey diyorum. Mutlu görünmüyordu. Çok mutsuzdu Ortega, ben fark ettim. Zaten bir de böyle süzülmüş. Ay çökmüş çocuk.
Ay Barbie'cim sen kafana takma. Göreceksin bak, o Ortega hatasını anlayacak, kuyruğunu kıstırıp sana geri dönecek. Yani tilki kürkçü hesabı.
Önemli değil ya. Ben iyiyim, merak etmeyin. Bak sen param yok diye ağlıyordun. Geçen gün Kikirik ben güzel değilim diye ağlıyordu. Benim hem param var hem güzel olduğumu söylüyorsunuz. Demek ki bu da yetmiyor bazı şeyler için. Neyse canım, hayattan bir şey daha öğrenmiş oldum, fena mı?
Kandırma kendini be eleman. Gıcık oluyorsun işte Didem'e. Bizim gibi yani.
Kimsenin peşinden koşacak halim yok Beton. Ayrıca lütfen bu konuyu kapatalım artık. Ben denize bakmaya gidiyorum.